yirminci soru. Eş küplerle oluşturulmuş yapının önden görünümü çiziliyor. Çizilen şeklin çevresi doksan santimetre olarak ölçülüyor. Buna göre yapının üstten görünümü çizildiğinde şeklin çevresi kaç santimetre olur demiş. Şimdi önden görünümünü zaten vermiş. Önden görünümünü ben bunun şeklin üstüne hemen şöyle bir belirtirsem işim kolaylaşır. Çünkü kenar sayacağım. Kaç tane kenar olduğunu bulmamız lazım. Şimdi bu bizim önden görünümümüz. Bunun çevresi doksan santimetre. Şimdi baktığımız zaman bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz tane kenar var burada. Ben her birine x desem buradan on sekiz x eşittir doksan yapar. İki tarafı da on sekize bölersek buradan x eşittir beş olur. Şimdi x eşittir beş. Bir de üstten görünümü lazım bize. Üstten görünüm de şu şekilde olacak. Burada bir tane kare. Bu buraya sığmaz böyle. Biraz daha küçülteyim. Şu kare gözükür. Şu şekilde. Sonra şu kare ile şu kare gözükür. Bunlar üst üste gözükecekler. Yukarıdan baktığım için bu sefer. Sonra şu kare gözükecek. Bir tane. Bir de bu gözükecek. O da direkt onun yanında gözükecek. Böyle bir de üstten görünümümüzü oluşturmuş olacağız. Şimdi burada kaç tane kenar var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane kenar da burada var. O zaman bunun çevresi on iki çarpı beş olur. Yani altmış santimetre yapar. Bu da son sorumuzun cevabıydı. Hepinize başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakınız.